Ha, alo canım, nasılsın? Ya oğlum ya sana şey soracağım. Bu sizin vakıftan aldığım akşamki yemek. Hangi ünlüyle oldu sonuçta? Ha Çağatay Koç'tu. Ha iyi. E zaten benim personel o ya. Tamam tamam sorun yok. Yalnız bol bol gazeteci falan çağırın. Hem Karataş İnşaat'ın hem bizim tanıtımı olur. Ha dizi iyi değil mi? <laughs> Reytingler de arttı ben el atınca. Yazgıyı mı? Bir kaşık suda boğacağım değil mi? Hay! Kız bir de bana sor. Herkes öyle değil mi? <laughs> İstenmeyen kadın ilan edildi. Ohoho. Sen bir de bu akşamki bölümü izle. Yarın sabah sokağa çıkıp sağ kalırsa iyi.
Deniz'cim, iyi misin? Bütün ek sahnelere baktın mı? Akşam üzerine kadar bunları çekip bitirip montaja ve akşamki yayına uçuracağız.
Halledeceğim hocam. Erol Taş yaptıysa ben de yapabilirim.
Peki, hadi başlayalım.
Ay bak Yazgı teyzen geldi.
Yapma! Ya!
Ne yapayım kadını koyuyorsun?
Evet. Hadi bakalım bugün son sahne. Bir saate Çağatay'ın seyircisi girecek buraya. Attırıverelim.
Kuş sahnesi değil mi hocam?
Evet. Civan'ın zahtere aldığı kuş ölmüş. Civan tahtadan aynısını yapıp koymuş. Yazgı tek atışla tahta kuşu vuruyor. Zahterler giriyor. Yazgı ben kötüyüm elimde değil diyor. Final. En mülayim sahne final sahnesi.
En mülayim sahne ama Deniz fena oluyor hocam.
Ya kızım bütün köyü taradın, bebekle basket oynadın, tahta kuşa mı fena oluyorsun?
Yazılma sebebini biliyorum da ondan hocam. Benim öyle bir balık hikayem vardı da ona benzettiği için tercih etmiş olabilir sponsorumuz.
Kardo hallederiz ya. Bir seferde yara bandı çeker gibi fırt geçti. Sonra da gider partileriz yani.
Gittiğimiz yerde kafama bardak atmazlarsa.
Düşürmeyelim kendimizi böyle oyunculuk böyle bir şey. Zamana karşı yarışıyoruz. Hadi bakalım akşamki yayına yetişsin final sahnesi. Hadi, hadi arkadaşlar. Kayıt. Oyun.
Zaten her şeyinizi bitirdim. Bu son vuruşla artık ümidinizi de bitiriyorum.
<laughs> Yazgı! Aha bunu da yaptın ya. Bildiğin kötülüğüne tüy diktin.
Elimde değil. Ben kötüyüm.
Ay sinirim bozuluyor. Ay. Ya sürekli kötülük, kötülük, kötülük yetti ama ya. Öyle yazıyor diye yap, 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 yap. Bir sürü şey. Seçeneğim de yok. Nasıl yaşayacağım başka? <laughs> Yanımda. Oyun neyse oynuyoruz işte. Burada oyun bu. Burada oyun böyle.
Kestik. Kestik. Esra ne oluyor ya? Laflar falan tamam mıydı?
Evet hocam, sahne tamamdı.
İyi, koştur bu sahneyi. Altına bir damar müzik, kaseti uçarak kanala.
Hocam siz montaja...
Yok, toplantı var. Bu sahneyi bölümün sonuna ekleyip yollayacaklar kızım, artık bunu da yapamıyorlarsa yani. Arkadaşlar burayı 10 dakikaya boşaltmamız lazım. Deniz, yaşıyor musun?
Buna yaşamak denirse hocam.
Puh yazgı. Hiç beklemezdim.
Tüh ahlaksız.
Hiç acıma yok bunlarda. Ay şu hale bak ya. Şu hale bak.
Ahlaksız.
Doymadın kötülüğe ya. Doymadın ya.
Zaten her şeyinizi bitirdim. Bu son vuruşla artık ümidinizi de bitiriyorum. Yazgı. Aha bunu da yaptın ya. Bildiğin kötülüğüne tüy diktin.
Elimde değil. Ben kötüyüm.
Final? Niye devam ediyor Esra? Burada bitiyor dizi.
Ay, elim bozuluyor. Ya sürekli kötülük, kötülük, kötülük yetti ama ya. Öyle yazıyor diye yap, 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 yap. Bir sürü şey. Seçeneğim de yok. Nasıl yaşayacağım başka?
Esra, bunlar niye dizinin içinde?
Hocam siz sonradan kes dediğiniz için sahne bitmedi sandılar herhalde.
Ulan bunların elinde senaryo yok mu?
Oyun neyse oynuyoruz işte. Burada oyun bu. Burada oyun böyle.
İşte o ortamın kurbanı. Yazık ya. Kötü olmasın da ne yapsın bu kadıncağız? Mecbur. Ya savaşacak ya ölecek. Ya belgeselden nerelere geldim ben ya?
Yani arkadaşlar, Güneydoğu kadınının durumu ancak bu kadar doğru anlatılır.
Kıyamam ben sana.
Oha! Bir dakika. Dünyada TT olmuş. Hepimiz yazgıyız.
Evet hocam, internet yıkılıyor şu anda. Deniz halk kahramanı oldu.
Allah kahretsin!
Kim? Yazgı mı diyorlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.